Selam arkadaşlar. ASMR şeklinde yani şu game book'lardan yapacağım. Ve ben bugün hastayım arkadaşlar. Kalıyorum. Serum yapıldı. İsterseniz gösterebilirim. Şimdi gördüğünüz gibi serum yapılan böyle kan bulaşmış. Şu oralara takılmayın. Sadece şu siyah yerlere takılın. Kameradan dolayı siyah gözüküyor. Hadi bunlar biraz kahverengi. Böyle kan kuruyunca genellikle böyle oluyor. Siyah gerçekten de. Arkadaşlar serum yapıldı. Serum yedim. Annem nedense yedim dediği için ben de buna alıştım. Bu yüzden siz beni izleyin. ASMR şeklinde olduğu için böyle. İyi seyirler. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Önce videoyu durduruyorum. Kanalıma ve like atmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, biz devam edelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ya. Çok az. 8000'e falan yaklaşalım istiyorum. En azından bir 300 olalım yani. Bir like atabilir misiniz?
Capybara, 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 capybara.
Lady. Arkadaşlar, bu sonuncu videomuza bu kadar, gördüğünüz gibi. Odaları Demet Kırtay'dan görmüş olabilirim ama olsun arkadaşlar. Yine de siz benim kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Kanalıma like atın ve abone olun. 8000 olalım. Hala 17 like'ım var. Ve benim kanalıma like atsın istiyorum. Lütfen like atın. Sizi çok seviyorum. Pusheen Cat filan defter yapacağız tekrardan. Ve videomuz bu kadardı. Kanala like atıp abone olup kanala like atsın. Vallahi terlik geliyor ha. Abone ol tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Videomuz bu kadar. Görüşürüz.